Bir gün horoz civcivlere
Çabuk eve gelin. Yemek masasında ekmek kırıntıları var. Evin hanımı komşuya gitti.
dedi.
Yo yo gelemeyiz. Neden biliyor musun? O hep bize sataşıyor.
Bunun üzerine horoz
Nasılsa haber olmayacak. Siz gelin. Zaten bize iyi bir şey verdiği yok ki.
dedi. Ama civcivler
Hayır hayır olmaz, biz gelmiyoruz.
diye cevap verdi. Ancak horoz onları rahat bırakmadı. Sonunda hepsi masanın başına geçerek ekmek kırıntılarını çabuk çabuk gagaladılar. Tam o sırada kadın çıka geldi. Eline geçirdiği uzun bir sopayla onları öyle bir kovaladı ki canları burunlarından geldi sanki. Daha sonra avluya çıkan civcivler horoza
Cik cik cik, haklıydık haklıydık.
diye kafa tuttular. Bunun üzerine horoz güldü
Do do doğru. Do do doğru.
dedi ve onları salıverdi.